Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Salman Yücel. Bugün bayramın ilk günü.
Ramazan bayramı.
Ramazan bayramının ilk günü İsmail Yücel e, yeğenimizin kümesine geldim. Bugün orada kısa bir video çekeceğim inşallah. Kudüs Yücel ve İsmail Yücel. Kudüs Yücel yılların kuşçusu. Allah var şimdi.
E, sağ olasın canım.
İsmail'im de iki senedir. Türkiye'de tabii ki besledi de. Yeni yeni burada da iki senedir, üç senedir besliyor kuş.
Bak Acem.
Acem.
Evet evet yetiştirmeye çabalıyor.
Evet. Evet arkadaşlar. İsmail Yücel.
Herkese hayırlı bayramlar. Herkesin bayramı mübarek olsun inşallah.
Allah razı olsun. Kudüs Yücel sen tanıyalım hem sizi.
Ee, Kudüs Yücel, Salman Yücel'in küçük kardeşim. Ailenin en son çekirdeği benim. <laughs> Ondan sonra babadan beri işte kalma. Tabi babamız kumru besler de biz abimle beraber taklası besliyor. Ondan sonra herkesin kendine göre bir tutkusu var. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar da ortam, toplum güzel bir muhabbet olsun. Güzel kuşlarımız olsun, uçuralım, seyredelim, beraber paylaşalım.
Evet. <clears throat>
Ondan sonra bunu yapmaya çabalıyoruz. Herkesin bayramı mübarek olsun tabii başta.
Allah razı olsun.
Ondan sonra işte
Sizin de.
Hobimizi tatmin etmeye çalışıyor.
tabii her kuşunun başında olduğu gibi tabii atmaca sıkıntısı var maalesef.
Güzel. Bu, bu sene hem atmaca he, hem yağış var hem atmaca.
O yüzden havalarda biraz yağışlı gidiyor. Ondan sonra atmaca, ondan sonra öyle öyle.
Bu sene sıkıntı çok.
İsmail kuşlar da biraz uçurduk güzel. Yeni yeni başlamışlar.
İsmail hangi kuşlardan besliyor?
Emek vermiş, Allah razı olsun kuşlara.
Nasıl kuş besliyor?
Kirli kuşlardan besliyorum hem. Kirli var.
Kirli, dumanlı.
Sivas Kayseri kırımı.
Evet.
Kuşların cinsi ne? Nere kuşu?
Sivas Kayseri kuşu işte.
Sivas, Kayseri.
E, kuşlar amca amcamdan gelme. Amcalarından.
Kudüs Yücel'den gelme.
Kutlusu Yücel'den, Salman Yücel'den gelme.
Evet.
Onların kuşunu soyunu devam ettiriyor. İşte elimizden geldiği kadar uçurmaya çalışıyoruz.
Kudüs Yücel de başka bir arkadaştan aldıydı.
Evet.
Öyle canım tabii. Görmemiz lazım.
Evet.
Bakmamız lazım yani. Şimdi bir soyla alakası var tabii illa da.
Sen hangi kuşlardan besliyorsun Kudüs'ü?
Kuşları görmek lazım. Aynı ya bir arkadaştan geldi tabii.
Arkadaşız.
Ümit Zengin abimizden. Allah razı olsun Kılorman'dan.
Klarma Ferant'tan.
Ondan sonra aynı kuşları getirdik, izledik, gördük, getirdik, memnunuk tabii.
Aynı kuşları besliyorlar.
Bunun burası kuş. Yani iki yüz elli üç yüz gram bir et. Ne yapacağı belli olmaz. Bazen güzel oynar, bazen oynamaz. Ondan sonra. Önemli olan insanlar arasında paylaşım olması lazım. Sevdiğin şeyi paylaşacaksın yani.
Evet.
O yüzden Allah razı olsun kendisi de bizle paylaştı.
Evet. Aradığın kuşu buldun mu?
Kimse bulamamış.
Bugüne kadar bulamadım.
Bugüne kadar hiçbir kuşu bulamamış.
<laughs>
Karadayım bile bulamamış daha.
İsmail sen buldun mu aradığın kuşlardan?
Yok dayım, biz daha ne oldu ki ne bulak ya. <laughs>
Olur ya. <laughs>
<laughs> Bulmak kolay değil.
İnşallah bir zaman buluruz.
Öyle öyle.
Hayırlısı,
İnşallah, inşallah.
Zaten
İsmail.
şeyin hayırlısı.
aradığında bulamam, bulduğun zaman da atmaca alır zaten.
<laughs> İsmail de kümesi yeni yaptı burayı.
<laughs>
Yaklaşık bir ay oluyor. Ufak bir kümes tanıtımı da yapalım şöyle. Temiz mi pis mi bilmiyorum ama.
Temiz temiz güzel bakıyor İsmail kuşlara. Elinden geldiği kadar güzel bakmış, temizletmiş.
Bakıyor mu sene? Evet. Burada bir eşhanesi var. İki takımlık bir eşhanesi var. İsmail aç bakayım buraya da.
Bura
Arkadaşlar biraz beğeni, biraz aboneliği çoğaltalım. Gittiğim yerlerde inşallah arkadaşları YouTube'da e, videolarını çekip paylaşacağım. Oo İsmail'im yerler çok güzelmiş.
Burada damızlıklarım.
Damızlıklar. Evet. Yerler pırıl pırıl. Demir, ızgara, damızlıklar. Burada bir Arap yatıyor. Bu Arap bizim çok eski bir damarımız.
Evet.
sekiz dokuz yaşında. Ee, gelin vardı bizim bir tane çakmaklı bir dişi vardı. Kayseri kuşu. Onun yavrusu. Kendisi sekiz dokuz yaşında şu an. Ondan sonra burada bir tane polis gelinin.
Bunun torunu.
He, he, bunun torunu.
Gel torunum.
Bizim eski kuşlarımızdan ya.
Bunun torunu, bunun torunu.
Eski kuşlarımızın torunu yani.
Bu kuşun, bu kuşun kardeşini ben oynattım. Dumanlı bir kuşuydu. Ee, Irak kuşuyla Sivas kuşunu kırdıydım. Onunla oynatmıştım. yetmiş seksen metre, on üç on dört taklalı gidiyordu. Çok güzel kuşuydu. İzleme kuşuydu ama. on seferin üzerine çıkmazdı ama çok güzel metrajlı kuşuydu. Sesli şamatalıydı. İnşallah devamı gelir.
Bu köşede uzun giden dişimiz var.
Evet, orada bir tane kirli dumanlı.
Salman amcamın hediyelerinden.
Burada bir tane boz, e, çakmaklı. Bunlar İsmail Yücel'in damızlıkları. Fazla bu sene herhalde yavru almadın. Gerçi kümesi yeni yaptığın için yavru almaya vakit kalmadı.
Yok. Kumesi yeni yaptık.
Evet.
İşte fazla damızlığımız yoktur.
Vitaminleri.
Yeter. altı tane. iki, dört, altı.
Yeter, az olsun temiz olsun. Az olsun temiz olsun. Güzel.
Az olsun öz olsun.
Eline sağlık. Az olsun temiz olsun öz olsun. Burada ne kuşların var İsmail? Yerdekiler ne? Uçurduğun var mı İsmail?
Böyle
Uçurduğun var mı?
uçurdum. Ee, orada güllü bir tane kuyruğu beyaz var.
Çek lan, hedefi oradan çek. Hedefi hadi bana.
Evet.
Geç oğlum, geç oğlum, geç.
Şu dumanlı da beyazlardandı değil mi? Şu dumanlı da hani beyazından Arap'ın, e, içerideki Arap'ın cinsinden. Bir tarafı onlara giriyor.
Onlara giriyor. Uçurduğumuz güllü kuyruğu beyaz var.
Ha, bir tarafı onlara giriyor.
Kirli erkeğimiz var.
Onun kanadı da biraz sıkıntı yok.
Burada bir.
Yavrumuz var onun kanadında.
Ha, onun kanadı yeni geldi.
Burada dört tane, beş tane yavru var.
Varken onun.
He.
Dört beş tane yavru var değil mi uçurduğun?
Beş tane yavru var.
Beş tane yavru var.
Üçü, üçü havada, daha ikisi de yeni yeni götürüyor.
Hmm, güzel.
Yeni yeni çevreye çalışıyor.
Emeğine sağlık.
Üçü inşallah bir haftaya kadar oturur diye düşünüyorum.
Evet. Yakında inşallah bir arada Kudüs Yücel'in kümesine gideceğiz ziyarete.
Evet, bekleriz inşallah.
Video çekiyoruz.
İnşallah bekleriz. Misafir ederiz.
He.
Kümesimizi, kuşlarımızı tanıtmayı severiz. O yüzden buyurun gelin.
İnşallah inşallah Kudüs Yücel'in kümesine de gidip bir gün tanıtımını yapacağız. Onun videosunu da çekeceğiz inşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Dostlar. Beğeni ve paylaşım lütfen. Olmuyor böyle. Bozuşacağız ha.
<laughs> Bunlar yemiyoruz.
Kuşlarımız bu kadar. Elimizden geldiği kadar uçurmaya çalışıyor. Akşamdan akşama işte yağmur yağıyor. Atmaca sıkıntısı var.
Evet.
Bir akşam vaktimiz var. Bir iki saat oruç girdiğinden dolayı iftara kadar vaktimiz vardı da bu saatten sonra bilmiyorum artık nasıl olur. Elimizden geldiği kadar emek vermeye çalışıyoruz. Allah herkesin emeğini boşa çıkartmasın.
Türkiye'de nasıl İsmail kuşların? Türkiye'de kuşlarından biraz bahsedelim.
Türkiye Türkiye'deki kuşlarından e,
Buraya getirdiğin oldu mu Türkiye'de kuşlarından?
yok, buraya getirdiğim kuşlarımdan olmadı. Buradaki kuşlarım hep
Nerede besliyordun Türkiye'de? Şarkışla'da değil mi?
Şarkışla'da, Sivas Şarkışla'da besliyordum.
Evet.
Ee, Sivas Şarkışla'da besliyordum. Orada işte o zamanlar on yedi, on sekiz, on dokuz yaşlarında işte askere gidene kadar besledik.
Hmm.
Askerden sonra buraya geldik.
Burada da beslemeye devam ediyor.
E burada da amcalarımız besliyordu. Onların sayesinde işte evet, elimizden geldiği kadar uçurmaya çalışıyoruz.
Bizim verdiğimiz kuşlardan besliyor. Evet. Yalnız benim <laughs> benim verdiğim kuşlardan bende yok bunlardan.
Elimizden geldiği kadar <laughs>
<laughs> Bende kalmadı artık yani bunlardan.
hepsinden teşekkür ederim.
He, bende kalmadı bunlardan. Ama yok, kümesin iyi, güzel olmuş. Ferah olmuş, geniş olmuş. Ee, iyi. Buraya kuş oynatmak da biraz mesele ama hafif yerimiz dar.
Biraz mesele de
Buradan gelirse gelir kuşlar oynama.
her şeyin hayırlısı diye.
Buradan oynarlar.
Her şeyin hayırlısı inşallah. Oynarlar ya.
Bir ay içinde zaten oynattın oynattın. Bir ay, bir buçuk ay içinde.
Evet, bir ay ondan sonra izin vakti geliyor.
Ondan sonra zaten istesen de oynatamazsın. Hem izin geliyor. Hem kuşların tüy zamanı geliyor.
İnşallah elimden geldiği gibi.
Kanat kuyruk değiştirecek bunlar. Taklayı açması lazım şimdiden. Biraz sıkılamak lazım artık. Gerçi hava şartları bize fazla zaman tanımıyor da.
Şimdi
Ee, hava şartlarından dolayı, atmacadan dolayı Avrupa'da kuş uçurmak biraz sıkıntı.
şu an kuşlarımız yerde ama inşallah biraz sonra e, elimden geldiği kadar bir, bir kuş bile olsa izletmeye çalışırım sizin için. Ee,
Uçar uçar inşallah uçar.
evet.
Evet arkadaşlar.
Bizi
Ee, bizi de takip etmeye devam edin. İsmail Yücel'e teşekkür ediyoruz. Kümesini bize tanıttı.
ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ee, hayırlı bayramlarınız olsun tekrardan. Ee, beğeni yapmayı unutmayalım. Biraz beğeni, biraz paylaşım. Ee, aboneliğimizi yükseltelim biraz. Önümüzdeki inşallah birkaç tane daha kümesler var arkadaşların yakındakilerin. Ee, her gittiğim yerde video yapıp paylaşmaya, arkadaşlara tanıtmaya çalışacağım.
Biz bu işin hobisini seviyoruz.
Ee, he canım, biz bu işi hobi için yapıyoruz yani.
Biz hobi için yapıyoruz.
Yoksa biz şeyinde değiliz, parasında bunda değiliz.
Parasında pulunda değil.
Bizim gözümüzü doyursun kuş. Ee, verdiğimiz emeğin karşılığını görelim inşallah.
İnşallah.
Bizim için yeterlidir. İsmail Yücel, yeğenim. Evet, son sözlerini alayım.
Buyurun. Son sözüm <laughs> büyük kuşçular var. Ne söyleyeyim şimdi? Elimizden geldiği kadar uçurmaya çalışıyoruz dediğim gibi.
Herkes kendine göre, herkes kendi şeyine göre kuşçu canım.
Evet.
Şimdi büyüğü küçüğü yok bu işin.
Şimdi bunun adını saygı çerçevesi içerisinde Güzel konuşularak işte yalansız dolansız, iyi kötü, yani iyi de olsa kötü de olsa ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Kimse kimseden üstün değildir. Kuş bu. Evet. İnşallah.
Bütün kuşçulara da çok selam ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Eyvallah.
Allah herkesin emeğini boşa çıkartmasın.
Amin. Amin inşallah. Kuşun iyisi kötüsü kimde olur onu bilemeyiz. Uçmadıktan sonra kimse kimsenin kuşunu bilmez, tanımaz. Ee, bazı, bazı zaman olur ki hiç beğenmediğin yerlerden ne güzel kuşlar çıkıyor. Üstüne yani kuş çıkmıyor bazı kümeslerden.
Şimdi do- doğru konuşmak gerekirse belki izine gidene kadar oynatamayacak.
Mükemmel kuşlar var yani.
Bunun da şeyi var yani.
Olabilir ya, olabilir. Yani bir şey diyemez.
Olabilen şeyler bunlar.
İşten dolayı, atmacadan, yağmurdan, hava şartlarından dolayı biz fazla şey yapamıyoruz.
Tabii. Bir de Avrupa'da kuş uçurmak, Avrupa'da kuş uçurmak biraz daha problem.
Bundan sonra inşallah. Mesele.
Mesela yağmuru, atmacası, hava durumu, işi, gücü, işi bırakıp kuşa gelemiyorsun, kuşu bırakıp işe gidemiyorsun.
Mesele evet. Kudüs Kudüs Yücel kaçtı herhalde.
O gitti.
O gitti neyse ki.
Bayram, bugün bayram.
<laughs> Bayramlaşmaya gitti. Biz de bayramlaşalım. Ee, tekrardan selamun aleyküm Kuşçu Camiası, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İsmail Yücel. <laughs> Ve kuşları. Selamün aleyküm.